Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar sunucumuzu topluluk sunucusu ve duyurular kanalı, yani onları yapmayı göstereceğim. Discord sunucumuzda arkadaşlar. Benim Discord sunucum şu an topluluk sunucusu. Bakın isterseniz göstereyim. Sunucu ayarları. Bakın şurada. Bakın genel görünüme girdim. Burada sunucunun artık bir toplum sunucusu falan yazıyor. İlk önce yeni bir sunucu oluşturalım arkadaşlar. Buradan yeni bir tane sunucumuz olmalı yani. Şöyle sunucumu oluşturayım. Bir kulüp ya da topluluk benim arkadaşlarım için diyelim. Bunun adını da ise işler dükkanı koyalım. Oluştur. Evet, işler dükkanı kanalımız oluşturuldu. Şimdi buradan hızlıca şuraya tıklayacaksınız ve sunucu ayarına gelip buradan topluluğu etkinleştirden buradan hadi başla diyeceksin. Buradan doğrulanmış bir e-posta gerekli diyeceksin. Burada tüm üyelerden gelen medya içeriklerini ara deyip ile deyip benim için bir tane buradan genelde diyebilirsin ama ben benim için bir tane oluştur deyin. Şöyle benim için bir tane oluştur deyin arkadaşlar. Sonra da ile deyin ve buradan bunları şöyle şey yapın, tıklayın ve kurulumu tamamla deyin. Artık topluluk sunucusu arkadaşlar. Artık gördüğünüz gibi kurallar, bu moderatör online mıdır ne filan onlar çıktı. Bu kurallar arkadaşlar. Şimdi bu hemen şöyle kurallar yapmak için kanalı düzenleye basın. Buradan bunun adını hızlıca kurallar koyabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle koyabilirsiniz. Değişiklikleri kaydedelim. Bakın gördüğünüz gibi kurallar olduğunu. Biz de şuraya ya işler dükkanı yazalım. İşler dükkanı. Evet. Şimdi moderatör online falan bunlarda ne yapacağız? Yani onları bilmiyorum. Burası da kurallar olacak yani. Ve sonra buradan sunucu ayarlarına girin arkadaşlar. Buradan hızlıca buradan keşifi aktifleşebilirsin yani böyle falan. Genel görünüm, sunucu bilgileri falan. Discord ortağı. Arkadaşlar şuradan hoş geldin ekran basın ve hoş geldin ekranı oluşturun. Buradan kuralları seçebilirsiniz arkadaşlar. Kurallarda böyle mesela şuraya kurallara uymayı unutmayın yazalım. Unutmayın. Şöyle hemen ünlemlerimizi de koyalım. Kaydet. Kaydet. Burası ise işler dükkanı olsun. Kanal. Bütün tüm kanalları kaldırmalısın. Tekrar dene.
Başka bir kanal ekle. Evet. Şu an oldu. Oldu mu ya? Dur bekle. Bakın yani boş ver. Hoş geldin ekranı yapıyor. Sonra buradan etkinleştire basıyorsun ve sonra da buradan girince hemen kural böyle falan kurallara mı gidiyor falan bilmiyorum. Ve duyurular yapmak için tek yapmamız gereken şuradan kanal oluştura basmak. Böyle bakın burada sahne kanalı, duyuru kanalı, ses kanalı, metin kanalı vardır arkadaşlar. Duyuru kanalı yapalım. Buraya da ise duyurular koyalım. Evet. Bakın burası duyurumuz arkadaşlar. Burada duyurularımız var. Mesela yani duyurular burada. Buraya duyurunuzu yazabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi takip edin. Mesela boş ver. Şuradan sunucu ayarlarına geçelim. Ve şöyle de yapabilirsin. Mesela bir tane genel mesela şunu şöyle şey yapıp kanalı düzenleye basın. Buradan N, S, F ve kanal altındaki duyuru kanalına basın. Ve oradan değişiklikleri kaydet deyince o daha önceki genel midir nedir o duyurular olacak yine aynı şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı falan unutmayın arkadaşlar. Bay bay.